Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Allah'ım, senden Hazreti İbrahim'e ve onun nesline salat ettiğin gibi, Efendimiz Hazreti Muhammed'e de salat etmeni diliyoruz. Sen her türlü övgüye layık ve yücesin. Allah'ım, bizi gönülden sana teslim olanlardan ve her daim senin yolunda olanlardan eyle. Seninle birlikte ve sana rağmen kendi işlerimizi planlamaktan kurtar ve bizi sana tevekkül edenlerden kıl. Biz nefsimizi düşünmeden önce de sen bizi düşünürsün. Varlığımızdan önce bizim için olduğun gibi, varlığımızdan sonra da bizim için ol. Bize lütuf elbisesini kuşandır ve bize teveccüh et. Tedbir karanlıklarını kalplerimizden çıkar. Tevekkül nurları ile sırlarımızı aydınlat. Bizi bizim hakkımızdaki güzel seçimine şahit kıl ki, bizim için seçip gerekli kıldığın şeylerin kendi seçtiklerimizden daha hayırlı olduğunu görebilelim. Allah'ım, bizi zaten bizim için kefil olduğun şeylerle uğraşarak emrettiklerini yapmaktan geri duranlardan eyleme. Allah'ım, sen bizi huzurunda boyun eğmeye ve her daim yolunda kalmaya davet ettin. Sen bize yardım etmezsen biz bundan aciziz. Kuvvet vermezsen bizim bunu yapabilecek gücümüz yok. Sen bize imkan vermezsen biz hiçbir şeyi başaramayız. Sen muvaffak kılmazsan biz hiçbir gayemize eremeyiz. Sen bize yardım etmezsen bizim hiçbir şey yapmaya gücümüz yetmez. Bizi emrettiğin şeyleri yapmaya muvaffak eyle. Yasakladıklarından uzak durmak konusunda da yardımını bizden esirgeme. Allah'ım, bizi tevekkül bahçelerine al ve bizi nimetlerine mazhar eyle. Sırlarımızı verdiğin nimet ve lezzetlerle değil, seninle birlikte eyle. Allah'ım, sana gönülden teslim olup yönelmekten kaynaklanan nur ile sırlarımızı aydınlat ve nurlarımızı kemale erdir. Sen her şeyi henüz hiçbir şey mevcut değilken tedbir ettin ve bildik ki senin dilediğinden başka hiçbir şey olmaz. Bu ilim sen dilemediğin sürece faydalı olmaz. Bize hayırlı olanı dilet. Lütfunla bizi selamete erdir. İnayet ve gözetiminle bizi kuşat, veli kullarının hilatıyla bizi kuşandır. Bizi himayene al. Hiç kuşkusuz sen her şeye kadirsin.
Allah'ım, biz bildik ki senin hükmüne karşı konulamaz. Kazan karşısında durulamaz. Biz senin yürürlüğe koyduğunu geri çevirmekten aciziz. Kazanda lütfunu, yürürlüğe koyduğun şeylerde teyidini diliyoruz. Ey alemlerin Rabbi! Bu konuda bizi koruyup gözettiğin kullarından eyle. Allah'ım, sen bizim için bir kısmet belirledin ve onu bize ulaştıracak olan sensin. Kısmetimizi bize afiyetle ve ağız tadıyla ulaştır. Bizi cehennemden koru, vuslat nurlarıyla çepeçevre kuşat. O nurlara şahit olalım ve şükreden kullardan olalım. Şükrümüzü sadece sana ait kılalım, senden gayrıya değil. Allah'ım, rızık senin elindedir. Dünya rızkı da, ahiret rızkı da. Bu rızıklardan bizim hayrımıza olduğunu bildiklerini bize lütfet. Bizi seni seçenlerden eyle. Sana rağmen başkalarını seçenlerden eyleme. Sana tevekkül edenlerden eyle. İtiraz edenlerden eyleme. Allah'ım, biz sana muhtacız. Bize ihsan et. Sana hakkıyla kulluk etmekten aciziz. Bize güç ver. Layıkıyla kulluk etmemizi nasip eyle. Sana karşı günah işlemekten aciz kıl. Rububiyetine teslim olmamızı, uluhiyet hükümlerine sabretmemizi sağla. Sana mensubiyetle bize izzet ver. Sana tevekkül ile kalplerimize huzur ver. Bizi rıza meydanlarına girip marifet meyvelerini devşiren, tahsil hilatını kuşanıp yakınlık hediyelerine nail olanlardan eyle. Hizmetinde daim eyle. Marifetinin hakikatine erdir ve Resulüne tabi kıl. Ey alemlerin Rabbi! Bize güzel bir son nasip eyle. Allah, Efendimiz Hazreti Muhammed'e, nesline ve sahabesine salat eylesin ve Resulünün sahabesinden razı olsun. Allah'ım, bize ameli ve ihlaslı olmayı nasip eyle. İlminden haberdar olmayı ve sabit kadem olmayı nasip eyle. Dünyada ve ahirette bizi güzelliklere mazhar kıl ve bizi cehennem azabından koru.
Alemlerin Rabbi olan Allah'a hamdolsun. Efendimiz Hazreti Muhammed'e, nesline ve ashabına salatu selam olsun. Allah bize kafidir. O ne güzel vekildir, ne güzel Mevla, ne güzel yardımcıdır. Yüceler yücesi Allah dilemeden hiç kimsenin gücü ve kudreti yoktur. Efendimiz Hazreti Muhammed'e, nesline ve ashabına kıyamet gününe değin binlerce selam olsun. Amin.